Merhabalar, bugün Windows artifactlerinden olan shimcache dosyasının analizini gerçekleştireceğiz ve shimcache dosyası nedir bundan birazcık bahsedeceğiz. Shimcache dosyası Windows işletim sistemlerindeki uygulamaların uyumluluk sorununu gidermek için geliştirilen bir ön bellek dosyasıdır diyebiliriz. Uygulama uyumluluktan kastı nedir? Windows'un eski bir uygulaması olsun ve Windows yeni bir işletim sistemi çıkarsın. Bunların arasındaki uyumluluk sorununu çözmek için shimcache dosyası, ön bellek dosyası geliştirilmiştir diyebiliriz. Ve ayrıca shimcache dosyası bizim sistemimizde çalıştırılan herhangi bir uygulamanın çalıştırılma saatini, tarihini, zaman bilgilerini tutar diyebiliriz. Yani şöyle bir örnek verelim. Saldırgan sistemimize sızdı ve sistemimizde bir Mimikatz çalıştırmaya çalıştı veya çalıştırdı. Biz shimcache dosyamızın analizi yaparak bunu görebiliriz. Bunu çalıştırılmış diyebiliriz. Ve ayrıca bizim shimcache dosyamız system.hive dosyasında bulunur. Biz bunu bugün FTK Imager ile diski açıp içinden exportunu sağlayacağız. Daha sonra Eric Zimmerman'ın tool'u olan AppCompatCache Parser ile analiz edeceğiz. İlk önce FTK Imager'ımızı açalım. Burada diskimizi açalım. Buradan sistem dosyamızın yoluna gitmemiz lazım. Sistem 32'de olacaktı. Sistem 32 içindeki config dosyasında bulunur. Bunların exportunu sağlamadan önce tool'umuzun içine girip buraya yeni bir tane kısa yol değil. Yanlış tıkladık. Buraya yeni bir klasör açalım. Adını da temp koyalım. Temp dosyası olsun. Exportunu bu dosyaya sağlayacağız. Burada sistem, log1 ve log2 dosyalarının exportunu sağlamamız lazım. Temp dosyasına. Sırasıyla temp dosyasının içine exportlarımızı sağlayalım. Log1, log2 dosyaları gelmemiş. Tekrardan exportunu sağlayalım. Bu sefer gelecektir. Görüldüğü üzere log1 ve log2 dosyamız da geldi. Burada eksiden çıkalım. Daha sonra CMD'mizi yönetici olarak çalıştırmamız lazım.
Evet. Daha sonra AppCompat Cache Parser tool'umuzun içine gitmemiz lazım. Dosya yolunu kopyalayıp cd komutuyla içine gidelim. Ve bu aracımız, tool'umuz nasıl çalışır hakkında bilgiler edinelim. Bunun için de AppCompat Cache Parser.exe -h yaparak tool hakkında bilgiler edinebiliriz. Options kısmında komutların ne anlama geldiği, burada da example kısmında tool'umuza hangi girdiler vererek çalıştırabildiğimizi gösteriyor. Bunları inceleyebiliriz. Bilmeyenler olursa buradan bakabilir. Daha sonra analiz edeceğimiz dosyası temp dosyasıydı. Buraya gelip temp dosyasına girip buradan dosya yolunu kopyaladık ve burada h'ı silip yerine --csv yazıp dosya yolunu yapıştırdık ve enterladığımızda analizimiz gerçekleşti. Parse etme işlemi bitti. Evet, çıktığımız şu an temp dosyasının burasında. Evet, şu an bak çıktığımız Excel uzantı olarak gelmiş. Bunu açalım. Masaüstü temp. Gördüğünüz üzere burada last modified time, yani ne zaman çalıştırılmış, neler çalıştırılmış görebiliriz. Şunların ayarlarını yapalım. Çok oldu. <laughs> Yanlış şey yapmışız. Şunun memory count 450 yap. Tamam. Şunun boyutunu 150 yap. Tamam. Bakalım neler çalıştırmışız.
Burada neler çalıştırıp neler çalıştırmadığımızı gösteriyor. Servis eksi X. Şu tam gözükmüyor. Şunu birazcık daha büyütelim. Kaç yapalım? 550 yapalım. Nelerin çalıştırdığını dosya yoluyla beraber gösteriyor. Notepad exe mesela. Notepad çalıştırılmış. Sistem 32'nin içinde. Zaman damgaları da mevcut. Mesela nerede o? Notepad'i ne zaman? Aralığın 4'ünde. 2023'te çalıştırılmış. Gece 2'de. Şu tam şeyleri merak ettim ya. Uzun adlı olanları. Bu analiz videomuzda bu kadardı. Görüldüğü üzere burada dosya yollarıyla beraber hangi uygulamaların çalıştırdığını ve bunların zaman damgaları burada var. Bu analiz videomuzda bu kadardı. Görüşmek üzere.